Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Yozgat'ın meşhur testi kebabını ve güveçte türlü yapacağız. Dilerseniz ilk önce testi kebap, kebabım için olan malzemelerimi sayayım. Testi kebabı için ilk önce bir hamur hazırladım. E, un, su ve biraz da tuz karışımından yumuşak bir hamur yaptım. Yarım kilogram kadar dana kuşbaşı et kullandım ben. İstiyorsanız e, kuzu da kullanabilirsiniz. İri doğranmış soğan ve sarımsaklar. Yazdan hazırladığım domates sosu ve salça karışımım var. Kırmızı ve yeşil kapya biberler kullandım. Ayrıca baharat olarak da kekik, pul biber, karabiber e, ve tabii tuz ekledim. Yağ olarak da tereyağı kullandım sadece. Şimdi derin, geniş bir kabın içinde bütün malzemelerimi karıştırıyorum. Baharatlarım da dahil hepsini karıştırıp güzelce harmanlıyorum. Testimi önceden tereyağı ile yağladım içini. Ve bu iyice harmanladığım malzemelerimi testimin içine koyacağım. Ben eldiven kullanmayı çok sevmiyorum. E, elimin hijyenine zaten fazlasıyla dikkat ediyorum. Ve el lezzetinin de yemeğe geçtiğini düşünenlerden olduğum için açıkçası video çekerken bile olsa e, eldiven kullanmayı sevmiyorum. Genelde arkadaşlar video çekerken eldiven kullanıyorlar ama ben kullanmadım bunda da. Zaten benim çektiğim videolarda e, ve seslendirmelerde e, acemice yapılmış olan şeyler. Yalnızca lezzetine güvendiğim, güzel olduğunu düşündüğüm şeylerin hani belki siz de yaparsınız, yapmak istersiniz, faydası olur diye e, kanalıma yükledim. E, bunların dediğim gibi acemice yapılmış olan şeyler, işler. Ben şimdi e, şöminede pişireceğim bu yaptıklarımı. Harlı ateşte pişirmiş olacağım. O yüzden ben bunda koymadım su ama su koyarsanız eğer siz de harlı ateşte pişirecekseniz, e, direkt ateş içinde pişireceksiniz, İçine biraz su koymanızı öneririm. E, ben sonradan biraz su ilave etmem gerekti. Üzerinde açacağım. Birazdan göreceksiniz açtığım delikten. Biraz su eklemem gerekti.
Fakat dediğim gibi harlı ateşte pişirecekseniz eğer kapağını kapatmadan suyunu ekleyin. Ama eğer fırında pişirecekseniz, evinizde elektrikli fırında pişirecekseniz o zaman böyle bir şeye gerek yok. Ben normalde bunu evde fırında yapıyordum. O zaman su eklemiyordum ve kendi suyunu salıyordu. Gayet lezzetli, güzel bir yemek oluyordu. E, harlı ateşte bu böyle olmadı. Biraz su eklemem gerekti. Su lezzetini bozmadı. Yine çok lezzetli, e, çok çok lezzetli <laughs> bir yemek oldu. Fakat dediğim gibi yalnızca biraz su eklemeniz gerekir. Şimdi ben hamurumu özellikle cıvık bir hamur yaptım. Çünkü e, güzel kapatsın ve kapağı açılmasın istiyordum. Daha sert bir hamur yaptığınızda pişerken kapağı açılabilir. Ama ben açılmasını istemediğim için cıvık bir hamur yaptım ve sizden de biraz cıvık bir hamur yapmanızı öneririm size de. Ve üzerine küçük bir delik deldim. Yani bunu düdüklü tencere mantığı gibi düşünebilirsiniz. E, içeride genleşen havanın çıkması için küçük bir delik deldim üzerine. Bu arada kahvaltılık sos, yemeklik sos ve e, salça tariflerimi de kanalıma ekliyorum. Oradan onları da izleyebilirsiniz. Ve güzelce kapandığından emin olun mutlaka. Yoksa sonra kapağı atabilir. Şimdi güvecime geçiyorum. Güveçte türlü içinde yine yarım kilogram kadar dana kuşbaşı et, iri doğranmış soğan ve sarımsaklar, iki tane patlıcan, iki tane patates, ee, yine domates sosu ve salça karışımı, karabiber, pul biber, kekik e, kullandım baharat olarak. Bir de havuç kullandım. Şimdi e, soğanları bu arada tereyağı ile tencereyi önceden yağladım. Soğanlarımı tamamını e, tenceremin en altına boşalttım. Onun üzerine biraz tereyağı ekledim. Patlıcanlarımın, patatesimin, havucumun ve etimin yarısını koyuyorum sırasıyla. İlk önce yar, e, hepsinin yarısı olmak şartıyla patlıcanlarımı, ardından patateslerimi, ardından havucumu, ardından etlerimi e, koydum. Sonrasında yine e, baharatlarımın yarısını ekliyorum. Domates sosu ve salça karışımımın yarısını ekleyeceğim. Daha sonra da üzerine yine aynı sırayla kalan malzemelerimin diğer yarılarını ekleyeceğim.
Patlıcanları, patlıcan yemeği yaparken de ben aynı şeyi yapıyorum. E, acı suyunu akıtsın diye doğradıktan sonra, yıkayıp doğradıktan sonra biraz tuzlu suda bekletiyorum. Daha sonra sıkıp yemeklerimin içinde kullanıyorum. Şimdi kalan etimin de yarısını ekledikten sonra baharatlarımın ve sosumun da yarısını ekleyip bitireceğim. Biraz su ekleyeceğim. Özür dilerim. Biraz da su ekleyeceğim üzerine. Ee, ben bu şey karabiberi değirmen şeklinde olan karabiberleri, tane karabiber alıp da evde çekmeyi daha çok seviyorum. Daha lezzetli oluyor ve kokusu çok daha güzel oluyor. Karabiber sevenler için e, bunu denemelerini tavsiye ederim. Ben de karabiberin o kokusunu ve lezzetini sevdiğim için biraz daha ilave etmek istedim. Üzerine bir kase kadar su e, ekledim ben yemeğimin harlı ateşte pişeceği için, yine dediğim gibi. E, eğer fırında pişirecekseniz bunu eklemeyebilirsiniz. Ya da sulu bir türlü olsun istiyorsanız bu benim eklediğim kadar ekleyebilirsiniz. Ama harlı ateşte pişirecekseniz bir kase daha ekleyin. Ben sonradan onu e, eklemek zorunda kaldım. Suyunun azaldığını görünce. Şöminemin üzerine güvecimi ve onun yanına da testimi koyuyorum. Testiyi eğer böyle bu şekilde odunların arasına koyacaksanız, üzerine koyacaksanız sıklıkla kontrol etmeniz gerekiyor. Ya arasına koyun e, ya da düz bir zeminin üzerine koyun.
Ben de zaten sonrasında güvecin yanına aldım testimi. E, fırında pişirecek olan arkadaşlar iki saat boyunca iki yüz derecede pişirebilirler. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.